Coin Saatinden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Mina'nın Off-Chain Execution özelliğini ele alacağız. Videomuza başlamadan önce her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet, blok zincir dünyasında hız ve ölçeklenebilirlik en çok tartışılan konuların başında geliyor. Geleneksel blok zinciri işlemleri zincir üzerinde tek tek hesapladığı için zamanla yavaşlıyor ve maliyetler de dolayısıyla artıyor arkadaşlar. Peki ya zinciri büyütmeden işlemleri hızlandırmanın bir yolu olsaydı? Mina, Off-Chain Execution ve Snarketplace adı verilen özel bir sistemle blok zincirini şişirmeden işlemleri hızlandırmanın yeni bir yolunu sunuyor. Peki Mina bunu nasıl başarıyor? Gelin bunu bir kahve siparişi örneğiyle anlatalım arkadaşlar. Şimdi yoğun bir saatinde Starbucks'ta olduğunuzu düşünün. Herkes sipariş vermek için sırada bekliyor. Baristalar siparişleri tek tek hazırlıyor. Sonuç uzun kuyruklar, zaman kaybı ve artan sabırsızlık. Ethereum ve Bitcoin gibi geleneksel blok zincirleri de aynı böyle çalışıyor. Her işlem zincirde tek tek hesaplanıyor. Bu da yoğunluk arttıkça maliyetleri yükseltiyor ve işlemlerin onaylanma sürelerini uzatıyor arkadaşlar. Mina bu sırayı ortadan kaldırıyor. Bunu Starbucks'ta mobil sipariş vermeye benzetebiliriz. Telefonunuzdan siparişinizi veriyorsunuz, kahveniz hazırlanıyor ve size siparişiniz hazır bildirimi geliyor. Bu böylelikle beklemenize de gerek kalmamış oluyor. Mina'da da işlemler zincirin dışında hesaplanıyor ve sadece sonuç blok zincire gönderiliyor. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Mina ağı Snark Worker adı verilen özel madencilere güveniyor. Bu işçiler işlemleri zincirin dışında hesaplayıp bunları ZK Snark kanıtlarına dönüştürüyor. Peki bu sistem nasıl işliyor? Kullanıcı işlemini gönderiyor. Snark Worker'lar işlemi zincir dışında hesaplayıp bir Snark kanıtı yani Snark Proof oluşturuyor. Bu kanıt blok zinciri ekleniyor ve recursion teknolojisiyle büyük bir yer kaplamadan zincirde doğrulanıyor. Sonuç olarak da zincir şişmiyor, işlemler daha hızlı ve verimli ilerliyor. Peki Mina hız konusunda nerede? Bugün Mina'nın işlem hızı teknik nedenlerden dolayı sınırlı ama Snarketplace geliştirildikçe bu sürecin daha da hızlanması bekleniyor arkadaşlar. En kritik fark ne diyecek olursanız Mina merkezi çözümler yerine blok zincirinin doğasına uygun bir yaklaşımla hızı artırıyor. Gelecekte client side computation sayesinde herkes kendi işlemini kendi cihazında hesaplayıp doğrudan Snarketplace'e gönderebilecek. Yani merkeziyetsizlikten ödün vermeden daha hızlı ve daha verimli bir blok zinciri kullanılabilecek. <clears throat> Son söz olarak geleceğin blok zincir modeli Mina mı başlığını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bugün kripto traderları olarak Ethereum'da yüksek gaz ücreti ödemek ya da Solana'da ağın yavaşlaması veya zaman zaman kesintiye uğraması riskiyle yaşamak zorunda kalabiliyoruz. Ethereum tüm bu sorunları çözebilmek için önce Layer 2'ler üzerinden ölçeklenmeyi denedi. Şimdi ise tıpkı Mina'nın yaptığı gibi proof'ların bir araya gelmesiyle oluşan tek ve büyük proof'lar, yani kanıtlar aracılığıyla çalışan ağdaki her bloğun tek bir ZK proof'a sahip olduğu bir yapıya geçme hedefini Beam Chain Proposal'ıyla duyurdular. Ve bunun için 5 yıllık bir yol haritasına sahipler. Mina ise bu sorunları tamamen farklı bir yaklaşımla çözmeyi hedefliyor arkadaşlar. Snarketplace sayesinde zincir şişmiyor. Off-chain execution'la ağ yükü minimize ediliyor. Recursion'la işlemler zincirde fazladan yer kaplamadan doğrulanıyor ve Client Side Computation'la herkes kendi işlemini kendisi hesaplayabiliyor. Evet, bugün Mina ağında hız konusunda eksikler olabilir ancak altyapısı geleceğin gerçekten ölçeklenebilir blok zinciri oluşturmak için hazırlanıyor. Bunu efektif olarak çalıştırmakta başarılı olacaklar mı? İlerleyen süreçte hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Mina'nın Off-Chain Execution ve Snarketplace özelliklerini inceledik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.